Herkese merhaba arkadaşlar. Bonus Flower kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim yarışmasından kazandığım on bin T L'yi harcayacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Deniz Plaza'ya gelmiş bulunmaktayız. İçeri gelin. Gel gel. Şimdi alışverişimize başlıyoruz. İlk olarak en alt kattan başlıyoruz da burası çok güzel. Aa, burada küçük bir tavşan ailesi var. <laughs> Burası ne? Pembe de.
Peluşlara bak. <laughs> Renkleri çok tatlı.
Evet. O zaman ne yapalım ilk önce?
O zaman ilk önce mesela bu katta ilgini çekecek, alabilecek sadece oyuncak var. Yani oyuncak istiyor musun, istemiyor musun ona karar ver ondan sonra.
Figür alabilir miyim? Küçük figür.
Yani
Çok fazla figürüm var ama almak istiyorum. <laughs>
tamam, bir taneyle başlayabilirsin bence.
Seni bu yo yoga bir şeydi bu. Neydi?
Yoda.
Yoda. Oyuncağa bak.
Çok tatlı.
Evet.
E, <laughs> Şu tarafta Legolar var.
Ben figür göremedim burada hiç.
Oraya bakmak ister misin?
Olur. Ablamın da ilgisini çekiyor. Legosu var.
Bir sürü Lego.
Oo. Şuna bak.
Çekin hepsini harcamamız gerekiyor. Bir tanesini almak için.
Evet. Ya bu ninja kaplumbağa. Ninja kaplumbağa diyorum. Ninja. Öyle değil. Bak hatta filmi vardı bunun.
Kaplumbağa değil.
Ka yanlışlıkla kaplumbağa dedim zaten.
Ninjago.
Ninjago. Bu yeşilli olan.
Aynısı.
Yeşilli olan.
Şimdi gözünü kapat. Üç kere dön etrafında. Aşağı doğru eğil. Bir yeri tut şimdi. İl öne doğru gel, bir tanesini tut. Tamam.
Bu ne?
Tamam. Aldık. Hadi gel.
Tamam, üst kata çıkıyoruz.
Hadi çıkalım. Şimdi buradan devam edelim. İstediğin, beğendiğin kalemler. Hep bu katta.
Benim gayet güzel kalemlerim var.
Al.
Alacağım. <laughs> Alamıyorum.
Aa, çıkmıyor.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Hadi koy.
İkisini alayım. Şöyle.
Mükemmel.
Güzel. Veda.
Kalem.
Ne?
Hadi sürpriz olsun.
Aa! Bunu alacağım. Bu nasıl bir şey? Merak ettim.
Güzel bir kaleme benziyor. Aldık.
Bu ne? Bu da mı fosforlu?
Aç bakayım. Evet. Bence onu da al. Çok tatlı. Çok tatlı.
Evet. Tahta kalemine doyduk bugün. Şimdi tutkal alalım. Slime yaparız. <laughs>
Slime yaparız.
Şimdi tutkal ama bu renk almayalım.
Bunu at.
Bu renk almayalım. Bak moru var burada.
Tamam, onu da alalım. Bunu da alalım.
İki tane, iki tane çeşit slime yaparız.
Hadi. Yukarı çıkalım. Burada bir sürü cüzdan var. Bence bir tane almalısın.
Nasıl bir cüzdan alayım acaba? Havalı bir şey olsun. Yok artık. Bu ne?
Çok amaçlı cüzdan.
Bir dakika, içinde neler var? Ben çok merak ediyorum.
Dolu cüzdan.
Oha. Diğerinde ne var? Bu fiyatı.
Bence bunu almalısın.
Fiyatı da fiyatı da.
O ne? Silgi.
Silgi.
Ay çok tatlıymış. Hadi alalım. Güzeli Wings.
Wings, evet. Flower'ın çoklu olduğu bir Wings istiyorum.
Burada hepsi var. Orada üç kişi var.
Tamam. Çizim falan yaparım yoksa vallahi.
Evet. Yani ben sana bunu öneriyorum. Bu değil de şunun renkleri çok güzel karışıyor. Bunu öneriyorum.
Ne var?
Kurşun kalem de alabilirsin.
Ama bir sürü kurşun kalemim vardı. Bu çok güzel ya.
Evet.
Aa, niye bu kadar güzel?
Aa, renkleri çok tatlı, pastel.
Niye bu kadar güzel? Ve pasteli.
Düzgün at kırılacak.
Rengi çok tatlı, hem kendisi de çok tatlı yalnız.
Şunlar da çok tatlı. Mavisi de var arkada.
Mavisi de mi var? Bana pembesi daha hoş geldi. Yani bu biraz daha bebek mavisi olsaymış iyiymiş.
Hadi pembeyi al.
Aa bak bunlar güzelmiş ya. Şimdi gri slime yapabiliriz. Ma- mavi.
Bence hadi al.
Mavi alayım. Kırmızı da alayım. Yeşil de mi alsam? <gasps> Allah!
Hadi onu da al.
Hangisinden alayım? Bu kalpli çok güzel.
Bence diğer diğer tamam onu da al. Şunlar da güzel bak. Şu.
Evet, o da güzel. At.
Tamam. Hadi yeter.
Şimdi geri gel.
Şimdi bunların hepsini yapmak için çok fazla bundan lazım.
Abla slime yapmazsak bozuşuruz ha.
Dört tane.
<laughs>
Tamam. Aynısının bu şekillisi.
Gerçekten.
Bu daha güzelmiş.
Hakikaten. Bu arada gerçekten işimize yarayacak.
Şu da var. Bak böyle parlak.
Aa, o ağır o daha güzel. Abla yardım et. <laughs>
Tamam bunu al. Tamam mı?
Ee, gereksiz gereksiz falan dilemiyorum.
Hadi devam.
Aa, lay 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 lay. <laughs> Oh Beşiktaş.
Beşiktaş.
Ama Galatasaraylı ben Beşiktaş.
Şimdi kendini almaya devam et buradan.
Spreyler var burada. Aa, da bu ne işimize yarayacak?
Boya yaparken lazım palet.
Boğaz boya mı?
Evet yaparken
Da bu kadar fırça benim neyime yarayacak?
boya yapmana.
Kaç tane fırçam var? Aman ablam şunu görmesin.
Tuval?
Tuval.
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 Tuval. Sen bundan alma abla. Ee, evi başımıza yıkarız.
Bence iki tane küçük tuval al.
Küçük tuval. Abla. Abla tokalaş belli.
Hı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burası toplam dört bin ediyor. Benim bir liralık e, alışverişimi de burada tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ablamın alışverişini de tamamlayıp eve dönüyoruz. Bunları evde açacağım. Alışverişimiz tamamlandı. Şimdi eve gidip bunları size göstereceğiz. Bay bay. Al ver. Tamam. Tamamdır. Hatta tam olmadı. Biz çikolata falan aldık. Şimdi evde görüşürüz.